Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oruç vlog çekiyoruz. Ve size bir günlük serüvenimi göstereceğim. Bugün serüvenimiz zorlu olmayacak diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Bugün bayağı bir dolu gün olacak. Ramazan çadırına falan gideceğiz. Tabii inşallah. Ve ben çok hemen acıkan birisi değilim. Ama susarım yani. Ama kendimi tutabilirim. Şimdi yatağımı toplayacağım. Hatta şu an tek elle bile toplayabilirim. Aa, telefon. Umarım videonun girişini güzel yap- yapmışımdır. Bu arada arkadaşlar cildim şu şekilde. Hiçbir makyaj yok. Sadece rimel var. Bir de nemlendirici var. Ee, kapatıcı artık kestim kapatıcı kullanmayı. Çok iyi hissediyorum kendimi. Ve kapatıcı kullandığımda kendimi çok suçlu hissediyordum. Saat dokuz buçukta uyudum arkadaşlar. O kadar yorgundum ki. Bu arada yatağımı topladım. Bu arada bu triko kazak normalde böyle giyinmiyor. Böyle giyiliyor. Ama bu her türlü giyiniliyor. O yüzden böyle giyiyorum. Anne yatağımı nasıl toplamışım? Annem şok kalacak şimdi, yatağımı topladım. Anne bak.
Evet, hayret topladın.
Bakın arkadaşlar. Mükemmel tertemiz bir yatak. Tabii benim sayemde değil, annem sayesinde.
Hmm, pasaklı olduğun için.
Anne pasaklı değilim ben. İki gün önce banyo yaptım. İki gün önce.
Yo, dündü daha.
Aynen anne, aynen.
Hı.
Aynen. Perşembe günü yıkandım. Bugün cumartesi. Arkadaşlar bugün annemle Ramazan çadırına gideceğiz bu arada bu akşam. Tabii gidebilirsek. Yüzümüzü yıkayıp hemen uyuyacağım. Çünkü uykum var. Şu gözümdeki rimeli silmem lazım. Şimdi size Bulut'u göstereceğim. Bulut. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Şimdi yüzümü yıkayıp uyuyacağım. Yarın sabah belki duş alırım. Babam telefon tutacağımı götürdü. Orada hep video çekiyordum. Evet arkadaşlar şimdi yüzümü yıkadım. Ve gerçekten rahatladım yani şu gözümdeki maskaradan dolayı. Arkadaşlar nasıl görünüyorum? Küçük bir bakım yapıp uyuyacağım. Çok küçük. Köpük serumu sürelim. Bu odama ayna almak lazım arkadaşlar. Ee, bazen çok yağlı oluyor işte. Ay kamerada cildim çok güzel görünüyor. Evet, kuru olduğunda böyle bir rutin uyguluyorum. Şimdi krem süreceğiz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi uyuyacağım ve ışığı kapatıyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, uyandım. Tipim falan gayet çok iyi. Ben saat on birde kalktım. iki saat YouTube Shorts izledim. Evet, şimdi annemlere bakacağım. Onlar ne yapıyor? Net annem uyanmıştır. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Annem uyanmamış daha. Bir türlü uyuyamadım. Telefona daldım. Evet Muhammed. Muhammed seni göstereyim mi? Anlıyorum. Anne, sen kaçta uyudun? Ben yedi buçuk. Bir türlü uyuyamadım. Diyeceğim, filtre mi var burada? Normal, normal iPhone kamerasından çekiyorum. Bu arada arkadaşlar sabahlama videom bir bin kişi izlemiş. Teşekkürler. İlk defa e, bir tane videom bini geçti yani. Havaya bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı güneşli. Tam da su hatırlatıcım, su iç diyor. Evet arkadaşlar, şimdi duşa giriyorum. Duştan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an duştan çıktım. Saat bir buçuk ve gerçekten enerjim o kadar düşük ki su içmediğim için. Normalde sabah kalktığımda hemen su içiyorum. Ee, ve bu, bu benim için biraz sıkıntı. Şu an saçlarımı kurutacağım biraz. Arkadaşlar saçlarım yok denilecek kadar az. Şöyle göstereyim. Kameradan böyle görünüyor ama bakar mısınız? Çok fazla dökülüyor yani. Bu tarafı da öreceğim, geliyorum. Perçemime fön çekeceğim. O yüzden Muhammed sessiz ol. Video çekiyorum. Kullanacağım Elidor'un şekillendirici kremi. Tüm saçımı kullanmıyorum çünkü pek sevmiyorum. Ağırlaştırıyor bir tık. Şu an dudaklarım çatlamak üzere. Ve e, Pinterest'ten ben bir tane dudak için e, bir şeyler kaydetmiştim. Şimdi e, hazırlıyorum. Evet, şu an şekeri koydum. Reklam yok. Reklam yok. Şu an şekeri koydum ve balı da koyacağım. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla bal yedim. Ama böyle değil, kaşıkla. Normal parmağımda tadına baktım. Kıvam alması gerek. Herhalde balı çok fazla koydum. Biraz daha şeker ekleyeceğim.
Arkadaşlar çok güzel yaptı şöyle. Yani cildimin şuralarını bile kırmızı yaptı ama böyle tahriş edecek gibi değil. Dudağım kıpkırmızı oldu. Kamerada hiç öyle gözükmüyor ve yumuşacık. Beni izleyenler deneyebilir. Beni izlemeyenler bin pişman. Oo. I'm fragile and speechless, don't leave me in pieces. Evet arkadaşlar, bir süre şarkı söylediğim için e, belki buraları keserim diye yine de söyleyeceğim ne kullandığımı şimdi. Şu göz serumunu kullandım. Reklam yok, o yüzden göstermedim pek. Ve bayağı uzattı. Bugün göz altlarım çıktı. Yani çıkmayan göz altım çok nadir çıkıyor arkadaşlar. Çok erken uyuduğumda çıkıyor. Geç uyuduğumda değil, erken uyuduğumda çıkıyor. Çok nadir de geç uyuduğumda çıkıyor. Çok değişik bir yüzüm var maalesef. Şimdi e, transparan maskara süreceğim. Transparan mı? Neyse. Reklam yok. E, şeffaf maskara süreceğim direkt. Transparan markası. Maskara nereden çıktı lan? Neyse. Bu maskara mükemmel. Bayağı iyi uzatıyor. Deli uzatıyor. <gasps> Alnım, alnım arkadaşlar çok kurudu. Bir dakika. Ee, krem sürmem lazım. Aradaki farka bakın. Şöyle yukarı da bakayım istiyorsanız. Okul arkadaşlarım bazıları sormuştu. Ee, ilk başta size reklam yok ama yine de göstereyim. Şu Biolis'in bundan kaş maskara, kaş maskara istiyorum. Bu kaş için de kullanılıyor, kirpik için de kullanılıyor. İlk başta bunu sürüyorum, tamam mı? Kirpik kıvırcısını nasıl bıraktığımı söylüyorum size. İlk başta bunu böyle sürüyorum. Ama böyle baya baya sürüyorum. Bir beş dakika boyunca falan sürüyorum ki baya uzasın. Daha sonra hemen kurumadan gidiyorum şu pastelin maskarasını sürüyorum. Pahalı maskaralar bana pek işe yaramıyor. Teleskopik mesela bana hiç yaramadı, siyah, siyah olanı. Şöyle yapsam. <laughs> Hello. Never seen nothing like this. Stone cold face, ice on frizz. Exploding gas, phrase like the beat of my fed. On my tracks, but X trying to get them hot, but hate driver.
Swan name, then I'm watching trap, see me waiting, then I'm watching pop, living it, up in it, my band, crazy, dropping it, I can't listen, I'm up in it, oh you wanna want my heart, I'm up in it, I'm just shutting in it, in the Paris, looking real healthy, out of my curves, looking in, looking out, and it gets scary, uh, woke up in the mud again. Evet arkadaşlar, şimdi yapacaklarım hakkında bir liste oluşturacağım. Küçüklüğümde almıştım. Çok küçükken almıştım. iki bin on dokuzda almıştım sanırım. iki bin yirmi iki bin on dokuz arası. Burada günlük yazıyordu. Ben buraya nota yazmışım gözükmese de. Yapıştırmışım böyle bantla. Mükemmel. Evet. Buraya hazırlayacağız. Arkadaşlar sözde ders çalışacaktım. Yatakta videolara falan dalmışım yine. Maalesef bende bir bozukluk var böyle. Ee, ve dedim ki kendimi motive edeceğim. Şimdi bir tane uzun nota deneyeceğim. Onu yapabilirsem beceriyorum bu işi. Hadi bakalım deneyelim. Is, is, is. Evet arkadaşlar, az önce ezan okundu ve iftarımızı açtık annemle beraber. Anne, orucun nasıl geçti bugün?
Benim?
Hı hı.
Çok iyi.
Ben hiç acıkmadım. Hatta ilk başta dedim ki bir saat daha bekleyeceğim. Orada havaya bakın. Bu kadar karanlık değil normalde, binalardan dolayı öyle görünüyor. Normalde böyle. Hatta dedim ki bir saat daha bekleyeyim dedim. Ama sonrasında annem dedi ki ye. Ye yaptı böyle. Sonra saçım dökülür diye korktum. Öyle. Bu videoyu kapatacağım. Ee, hazırlanacağız beraber. Sonra çadıra gideceğiz. Ramazan çadırına. Önceden yerimizi kapmamız lazım ve bugün orucum mükemmel geçti mi desem bence öyle oldu. Evet arkadaşlar, birazdan çıkacağız. Ben hazırlanacağım. Üstümü giyineceğim. O sırada geçişli bir video yaparak videoyu başlatacağım. Makyajımı, üstümü giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, hazırım. Kombinim şu şekilde oldu.
Aç sen de açık bırak.
Çok basic giyindim. Aşırı basic.
Hı.
Arkadaşlar saçlarım ilk defa örgülü güzel oldu. Çok fazla kabarmadı. Kabardı ama çok fazla değil.
Çekin.
Ayakkabım güzel mi? Ama hocam.
Evet.
Ama bunu mu diyeyim, bunu mu diyeyim? Hangisi?
Bunu. Allah! Bu daha iyi. Neyse.
Aman sana bu yakışıyor bak.
Yanında hiçbir şey, yanında hiçbir şey getirmedim. Evet, şimdi çöpü aldım ve çıkıyoruz.
Niye toka taktınız?
Anne çünkü perçemim çok kötü oldu. O yüzden taktım.
Yanlış bir yerden benim için.
O, o mükemmel. Evet arkadaşlar, şu an az kaldı yol. elli saniyeye oradayız. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, tam olarak burası küçük küçük çadırlardan oluşan bir şey.
Gel.
Bak Hacivat ile Karagöz.
Gel. Gel.
Bakacağız şimdi. Hacivat ve Karagöz'e fotoğraf çekinirim.
Gel kızım.
Çok komik olur. <laughs> Anne çekineyim mi Hacivat'la?
Çekeyim.
<laughs> Bu da Nasrettin Hoca.
Hadi bak.
<laughs> Nasrettin Hocam. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar macunu yedim, aşırı güzeldi. Macun e, şekerli şeylerden içeri almıyorlarmış sanırım. Çok saçma. Çöpe atacağız şimdi. Sonra geri gireceğiz. Ne biçim kuralsa artık. Annemleri kaybetmemeye çalışıyorum. Şimdi gidiyoruz. Anne girelim artık içeri. Gösteriyorum bir dakika.
Canımın içisin ah kara göz.
Anne bana alsana. O ne işe yarıyor?
Al.
Tadı nasıl? Güzel mi?
Pişi gibi. Hamur.
E kahverengine bak çay bu.
Arkadaşlar sütlü çay denedik şu an. Evet arkadaşlar, çocuklar durmuyordu. O yüzden çocukları bıraktım. Ve şimdi annemle iniyoruz. Annemle gideceğiz. Sahur için pide falan alacağız. Bu kadar yani. Belki tekrar uğrarız. Annemden rica edeceğim. Umarım uğrarız. Heh. Aa anne çok modern görünüyorsun. Böyle yaslanmışsın falan.
Vay, teşekkür ederim.
Yani.
Güzel.
Hepsi güzel.
Tamam. Şu güzel görünüyor.
<gasps> Yorulmam. Ben yorulmam yorulmam. Ben yürümeye alışkınım anne.
Aa, karadut var.
Şunları eledik.
Ben bundan alacağım. Al sen de bunu alacak mısın?
Hı hı.
Ben.
Şey değil arkadaşlar, tanesi altmış beş T L. Anne ne kadar acayip.
Ya. Ben şey alayım.
Çok acayip yani.
Aslı hadi yürüyelim.
Ay çok tatlı. Zor açtım.
Anne kendi dondurmanı gösterir misin? Benimkisi beyaz. Anneminki
Kara.
hı, karadutlu. <laughs> Ve e, annem her fırsat bulcuk, buldukça yürüyor.
Hı hı.
Çocuğun olmasını ister miydin?
Sen çok akıllıydın.
<laughs>
Yapılan canlar hayatımdan attı.
Hmm.
Evet.
Bence ilk çocuklar her zaman akıllı olur.
Aynen. Kesinlikle.
Hı.
Mu oraya? Nigar? Hı?
Olur. Umarım başkalarının canı çekmemiştir. Hmm, anne çok güzel.
Hmm, çok tatlı.
Hmm. Aa bakın. Ne buldum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Anne bu çok değişik bir bardak.
Hı.
Ben bundan alabilir miyim?
Ee, alabilirsin.
Paramı harcamak istiyorum.
Alabilirsin.
Alayım mı? Güzel mi? Yaz için.
Evet.
Yaz geliyor ya.
Evet.
Bak çok havalı bir bardak. Anne ayna lazım bana. Ayna mı alsam? Ayna, bak.
Evet.
Makyaj aynası lazım bana. Arkadaşlar doğru düzgün bir derse bile çalışamadım. İnanamıyorum kendime. Kendimden nefret ediyorum.
Evet.
Ee, hiçbir şeyi hak etmiyorum. Bu kadar. O zamanlar kirpiğini <laughs> anne dedemler nasıl saklıyordu arkadaşlar.
<laughs> Kirpiri. Ay evet ya.
Ama çok abartılı yapmıştın anne.
<laughs>
Dedem kızmaz normalde, böyle doğal falan olsa hadi neyse diyeceğim.
Ama çok abartı yapmışlardı.
Böyle. Aşırı abartı yapmışlardı.
Sanki takma kirpik.
Şimdi annemle biraz yürüyeceğiz. Ee, o zaman kadar ben kamerayı kapatacağım. Eve dönünce kamerayı tekrardan açacağım. O yüzden bay bay. Evet arkadaşlar eve geldik. Şu an e, saat tam olarak on iki buçuk ya da bir olması lazım. E, ve çok yoruldum. Bugün çok güzel bir gündü ve gösteri muhteşemdi gerçekten. Şu an gülemediğime bakmayın. Geceleri birazcık şey oluyorum. Kafa gidiyor yani. Bayağı uykum var. Ee, birazdan e, yüzümü yıkayıp uyuyacağım. Oradaki kazaklılar, kızlar gerçekten çok güzeldi. Herkes onların hakkında konuşuyordu. Hatta keşke ben de o kadar güzel olabilir. Ve size şu an iki tane şey aldık annemin ürüne. Şimdi annemin aldığı ürüne göstereceğim size. Bambu. Bayağı ekonomik ve kaliteli. Çek bana zorunda. Sonra şöyle bir ayna aldım. Normalde bunun e, siyahını alacaktık. Hello. Normalde bunun siyahını alacaktık ama yok dedi adam. O yüzden alamadım maalesef. Ya beyazı ya siyahı olsaydı daha güzel olurdu. Bunun koyusu vardı. Koyu renk pembesi vardı ama koyu pe- renk pembe sevmiyorum. Ee, sadece iki renk çeşidi vardı zaten. Diğeri bayağı kötüydü rengi. Gittim bunu aldım. Hatta annem sordu videoda siyahı var mı diye, yok dediler. Bu aynayı da çok beğendim. Neyse, e, videoyu burada sonlandıralım bence. Birazdan yüzümü yıkayıp uyuyacağım. E, hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.